Arkadaşlar selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir ürün tanıtım videosuyla da karşınızdayım. Özellikle yeni anne olmuş e, annelerimiz için aydınlatıcı güzel bir video olacağını düşünüyorum. E, ürünlerimizden bahsedeyim kısaca. İlki Mochi markasının e, manuel pompası, göğüs pompası. Bir diğeri de Lansinoh markası e, tekli otomatik göğüs pompası. Şimdi videomuza başlayalım ve ürün tanıtımlarımızı inceleyelim. Bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlar kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden iyi seyirler. Bugün e, bir ürün tanıtım videosuyla karşınızdayım. Hatta iki tane ürünü birbiriyle karşılaştırarak anlatmaya çalışacağım. Umarım biz yeni anneler için faydalı güzel bir video olur diyerek başlıyorum. Öncelikle şu an önümde gördüğünüz iki tane ürün e, göğüs pompası. Bir tanesi manuel, bir tanesi de otomatik. E, ben ikisini de kullanıyorum ve e, hangi işlemlerde işime yaradığını vesaire hepsini size aktaracağım tane tane. Öncelikle burada gördüğünüz Mochi e, manuel pompa olarak geçiyor. Aslında bu e, süt toplayıcısı olarak da adlandırılıyor arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim size. Şöyle. Gerçekten küçük, aparatif bir ürün. Ee, yanınızda kolayca taşıyabilirsiniz. Ee, benim çok işime yaradı. Özellikle bir göğsümde emdirirken diğer göğsümde de e, bu manuel pompayı koyarak sütleri saklayabiliyorum. Daha sonrasında da yine bunları e, içinden çıkan, e, göğsünüzün içinden çıkan sütleri e, süt saklama poşetlerine koyabilirsiniz. Şöyle bir kapak, yine içerisinde ağzını kapatmasına yarayan bir başlık. Bunu aynı zamanda göğüs süt çıkarıcı olarak da kullanabiliyorsunuz bunu. Şöyle bu yine iki parçaya ayrılıyor. Şu şekilde takıp içerisine yerleştiriyorsunuz ve yine kapağını kapatıyorsunuz. Nasıl kullanıldığına gelecek olursak, bunu iki şekilde kullanan e, arkadaşlarımız var ama ben bu şekilde kullanıyorum. E, şöyle göstereyim.
Şu şekilde vakumlayıp yapıştırıyorum ve daha kolay oluyor dediğim gibi. Ama bunu ağzını şu şekilde kıvırarak da kullanabilirsiniz. Şöyle göstereyim tekrardan. Şöyle. Ama dediğim gibi ben diğer türlü kullanıyorum. Bunun kullanım şeklini siz denersiniz. Hangisi daha rahatınıza gelirse onu tercih edersiniz. Mochi bu şekildeydi. Ee, gerçekten dediğim gibi çok kolay, pratik bir ürün. Özellikle çalışan anneler, yoğun olanlar için çok pratik. Arabada giderken, e, kafede, çalışırken, işte vesaire sağabilirsiniz sütünüzü. Gerçekten de güzel bir ürün. Özellikle de manuel pompalardan en çok tercih edilen Mochi markası zaten. Ee, onun dışında eklemek istediğim başka bir şey var mı diye bakıyorum. Yok, gerçekten de, e, tavsiye ediyorum almanızı. Kutusunu da şu şekilde göstereyim. Fiyatı da en son üç yüz elli dört yüzlerde bir şeydi diye biliyorum. Fiyatının hakkını sonuna kadar hak eden bir ürün bu arada. Ee, şimdi ikinci ürünümüze geçelim. Şöyle ki Lansinoh markasının otomatik tekli elektrikli göğüs pompası var. Bir diğer ürünümüzde. Ee, bunun içerisinden sekiz tane aparat çıkıyor. Aparatlarımızı şimdi yavaşça tanıtmaya başlayalım. Sizlere bahsettiğim, e, aparatları gösteriyorum arkadaşlar. Şu şekilde şarj kablosu, gövdesi, pompası, lastikleri, yine bir diğer kablosu, biberonu ve biberon başlığıyla kapağı. Şöyle kutuyu size çekeyim. Belki incelemek, okumak istersiniz. Burada gördüğünüz, e, göğüs pompasının başı var. Bu birincisi. Burada yine bütün aletlerin içine takıldığı, e, asıl gövde var. Yine bu aparatı gövdeye yerleştiriyorsunuz şu şekilde ve Şurada başlık var. Bu başlığı da üzerine kapatarak sabitliyorsunuz. Burada gördüğünüz pompayı da ağzına kapatıyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında e, yine biberon e, ve biberon başlığı var. Şöyle gerçekten de çok tatlı, güzel bir biberon. Kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Kendim de kullandım zaten, kızım da kullandım. Gerçekten çok güzel bir ürün. Yine kapağı da burada. Ve altında da şurada gördüğünüz silikon, e, sütü çekmeye yarayan bir parça daha var. Ve bunun bir yedeği daha var arkadaşlar. Bu şekilde ürünlerden oluşuyor. Burada da yine şarj aleti ve burada bir tane daha kablosu var. Ürünümüz bundan ibaret. Ee, kısacası ayarlarından bahsedeyim. Ee, şöyle göstereyim. Öncelikle artı ve eksi olarak derecelerini yükseltip azaltabiliyorsunuz. İki tane güç ayarı var. Bir tanesi pıt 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 şeklinde yavaş bir şekilde e, güç uygularken bir diğeri de vakum gücünü uyguluyor. Ve ben özellikle vakum gücünü kullanıyorum. Gerçekten de hızlı bir şekilde e, sütü çekiyor ve e, en çok işimi gören ikinci ayarı oldu benim. Yine açma kapatma düğmesi var. E, ve yanlış hatırlamıyorsam e, altı taneye yakın güç ayarı var. Kendinize göre bunun gücünü artırıp azaltabilirsiniz. Gerçekten de her ikisini de kullanıp memnun kalmış biriyim. Ee, özellikle Lansinoh markası hem meme ucu kremlerinde hem göğüs kalkanlarında vesaire çok güzel, kullanışlı, pratik bir marka. Ee, gönül rahatlığıyla sizler de alıp kullanabilirsiniz. Umarım faydalı, güzel bir video olmuştur. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Son bir kez özet geçmek gerekirse e, Mochi markasının manuel pompasını günlük hayatınızda e, kolaylıkla kullanabilirsiniz. Fakat Lansinoh ev tipi bir ürün. Dediğim gibi evinizde e, fazla gelen sütlerinizi sağmak için kullanabileceğiniz bir marka. E, çok güzel bir marka. E, gerçekten tüm işlevini yerine getiriyor. Parasını sonuna kadar hak eden bir marka. iki bin altı yüzlerde bir fiyata almıştık. E, umarım sizler de bu videoyu faydalı bulur ve beğenirsiniz. Sizleri seviyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum tekrardan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.